Tebrik ediyorum. Buraya koyuyorum.
Sanırım bir simit hesabı yaptırdınız.
Ya yani ne diyeyim ki yani? Sonuç itibariyle o zaman aldığın simit sayısıyla bu zaman aldığın simit sayısı eşitse asgari ücretle. Yani o zaman da bin tane simit alıyorsun. Bu, bu zaman da bin tane simit alıyorsun. Nasıl artmış oluyor nominal olarak? Bana izah etsin yani. İzah etsin yani. Artı iki bin birde bir büyük krizin şeyinden çıkmışız yani. Bir büyük ekonomik krizden çıkmışız. Ülkeyi iki bin bir kriziyle karşılaştırıyorlarsa yirmi dört sene sonra ben ne diyeyim ki yani? Demek ki ülkeyi tekrar iki bin bir krizine soktular yani. Ben hayretler içindeyim yani. Bugün iki bin yirmi beşi iktidardaki yirmi dördüncü yıllarında bugünkü ekonomik koşulları iki bin iki ile kıyaslıyorlar. Demek ki sen tekrar iki bin bir krizine getirdin ülkeyi. Onunla kıyasladığına göre. Hani uçacaktık? Hani dünyanın ilk büyük on büyük ekonomisi arasına girecektik? Yani ondan sonra da diyorsun ki kızıyorsun. Kızmayayım mı yani? Hani uzaya gidiyorduk? Onun için bu, bu tür şeyleri duyduğumda direkt külahımı anlat diyorum yani. Külahımı anlat arkadaş.